Merhabalar. Bugün Mekke'den Medine'ye gidiyoruz. Ben Mekke'den Medine'ye geçerken e, yüksek hızlı trenle geçeceğim. Bu yolu bayağı iki saat falan azaltıyor. Taksiden, otelden taksiye binip e, buraya geldim. Taksi olarak Uber'i kullandım. E, on üç e, riyal falan etti. Şimdi e, tren istasyonundayım bu şekilde. Tren istasyonuna giriyorum. Tren istasyonunun üst katına çıktım. Burada sekiz numaralı yerde benim trenim. Şuradaki kontrol memurlarına biletimi gösterdim. Hemen şuradan Q R kodu okuttum ve yukarı çıkıyorum. Yukarı çıktım. Buradan tekrar sordum. Platform sekize gideceğim. Şuradan tekrar aşağı ineceğim. Hadi bakalım. Buradan iniyorum tekrar. Hadi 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 hadi. Trenim muhtemelen gelmiş. Şimdi hemen trene bineceğiz. Biraz koştur koştur oldu. Tam böyle son dakikalarda yetiştim yani. Trafik falan vardı gelirken. Şöyle. Bayağı kaliteli güzel bir istasyon yapmışlar. Benimki yedi, e, dokuzuncu vagon. Birden dokuza kadar gidiyormuş. Ben de en son vagondayım. Böyle her yerde görevliler var. Sorabiliyorsunuz. Trenin içine girdim. Şimdi koltuk numaramı bulacağım. Şöyle girelim. Trenin içine yerleştim. Eşyalarımı valizin üstüne koydum. Diğerini ayağımın altına. Etraf dolu. Şimdi etrafı göstereceğim. Hı hı. Normalde Mekke ile Medine arası e, taksiyle ya da otobüsle işte özel araçla vesaire İstanbul-Ankara arası gibi dört beş saat sürüyormuş. E, ama bu yüksek hızlı trenle iki saate inmiş. Bayağı güzel ve hızlı bir tren. Bakalım yolculuk nasıl geçecek. Evet, Medine'ye geldim. Şu an çok gürültülü etraf. Trenden indim. Şu an tren garındayım. Taksiyle birlikte kalacağım Otele geçeceğim. İşte Medine'deyiz. Peygamber Efendimizin kabrinin bulunduğu şehirdeyiz. Tren istasyonundan dışarı çıktım. Şöyle etrafta bir şeyler alabileceğiniz şeyler var. Simite benzeyen bir şey var böyle. Şimdi ben buradan taksiye bineceğim. Burası mikat sınırı olduğu için Mekke'ye gidenler ihramlı bir şekilde gidiyorlar. Etrafta ihramlıları görebiliriz. Tren istasyonundan çıkıp böyle ilerlediğiniz zaman burada V I P taksiler, yerel taksiler falan var. Ama burada Uber, Bolt, Careem gibi uygulamalar, bir de Genie diye bir uygulama var. Bunlar da özel uygulamalar ve daha uyguna geliyor. Bunlardan çağırabilirsiniz. Mesela ben Uber kullanıyorum. Ee, çok daha uygun fiyatlıya geliyor. Böyle taksi taksi diye soruyorlar. Benim şimdi taksimin gelmesine üç dakika var. Böyle bir etrafa bakınıyorum ben de. Medine Mekke'ye göre çok daha yeşil bir şehir gibi duruyor. Çok daha çiçekli vesaire. Bakalım nasıl bir gezi olacak. Benim Uber taksi geldi. Taksilerin markaları çok fena. Bu Mazda. Yani bunlar hep taksi. Otelime geldim. Bakalım neymiş ne değilmiş. Şimdi resepsiyonda işimi halledeceğim. Rezervasyonum vardı. Şimdi giriş işlemlerini yapıyorum. Bu hostelin, yani otelin de e, sürekli şeye götüren, e, Ravza'ya götüren, Mescid-i Nebevi'ye götüren otobüsü var. Buradaki insanlar da burada kalan insanlar. Her namaz vakti otobüs Mescid-i Nebevi'ye götürüyor. Number Wow. Evet, odamızı aldık. Şimdi odamıza çıkıyoruz. Üçüncü kat. üç yüz on numara. Şimdi odamıza bakalım nasılmış. Gayet kolay ulaştım otele. Buraya üç geceliğine üç yüz altmış, ee, yani üç bin altı yüz lira ödedim. Bakalım otel odası nasıl bir otel odası.
Böyle oda. Kocaman bir oda. Kocaman bir yatak. Bu oda sadece bana ait. <laughs> Kapımızı kapatalım. Oo, güzel görünüyor. Çift kişilik kocaman bir yatak. Burada tuvaleti var, banyosu var. Işık. Hı hı. Böyle. Kettle da varmış, süper. Ay camı, cam bu şekilde çok da önemli değil. Havlu vermişler. Yine seccade. Genelde Mekke Medine otellerinde var. Oh, bardak da var ya. Diğer otelde yok ama yıkamam lazım bu bardağı. Kettle var, süper. Televizyon genelde her otellerinde var. İşte böyle. Güzelmiş. Benim otelin etrafı bu şekilde. Medine'nin bilmiyorum hangi noktasındayım. Şimdi hazırlandım. Şöyle. Hazırlandım derken yani öyle bir abdest falan aldım. Şimdi Mescid-i Nebevi'ye gideceğiz. Otelin servisi var. iki kırk beşte kalkacak. Onu beklerken şöyle etrafa bakmak istedim. Yani şehrin bayağı farklı bir noktasındayım bence. Bakalım Mescid-i Nebevi'ye ne kadar uzaklıkta. Evet, bizi Mescid-i Nebevi'ye götürecek olan otobüs bu. Şimdi oteldeki diğer insanlarla birlikte ben de otobüse biniyorum. Servise atladık. Şimdi gidiyoruz. Bizim otelde kalıyor. Başka oteldekileri herhalde. Aynı servis geçiyor. Hadi bakalım. Servisten indik. Şimdi kalabalığı takip ediyorum. Onların gittiği yön Mescid-i Nebevi'nin yönüdür. Ben de onlarla birlikte gidiyorum. Medine'de Mekke'nin aksine hava bayağı esiyor. Hatta toz toprak kaldırıyor. Etrafta da inşaatlar falan var. Mekke'nin de her yerinin inşaat olmasına rağmen hiç toz toprak falan yoktu. Hmm. Daha çok merkezi bir noktaya geldik. Mescid-i Nebevi merkezi bir noktada demek. Çünkü benim otelin noktası bayağı uzakta. Yani bir beş altı dakika yol geldik. Belki on dakikaya kadar. Sanırım bir üç dört kilometre uzaklıkta. Burası dış kısmı. A V M gibi bir yer var. Böyle insanlar oturuyor, kahve, çay vesaire içiyor. Mescid-i Nebevi de işte o karşıda görünüyor. Burası Mescid-i Nebevi. Peygamber Efendimizin kabrinin yanında bulunan mescit. Şurada hop on hop off buslar var. Bunlarla yaklaşık yirmi dolar gibi bir bilet alıyorsun. yirmi dört saat boyunca, bir gün yirmi dört saat boyunca sana şehir içi tur yaptırıyor. İstediğin duraktan binip istediğin duraktan iniyorsun. Benim de gelmeden önce almıştım bilet. Evet.
Benim de biletim var. Gelmeden önce almıştım. Ayın on dokuzunda ben de onunla birlikte şehir turu yapacağım. Etrafta oteller var. Otellerin altında restoranlar, işte kafeler falan var. Böyle mescide giriyoruz. Allah'ım çok şükür. Daha yakından böyle. Bunlar şemsiye. İnsanları gölgelendirmek için. Akşamları kapanıyor. Sonra sabahları tekrar açılıyor. Burası üç yüz otuz beşinci üç yüz otuz beş, üç yüz otuz altıncı kapısı. Burası üç yüz otuz dört. Böyle her yerden giriş kapıları var. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım çok şükür kavuşturana. Etraf bu şekilde. Mescidin içinde de kılınıyor sanırım. Ben de tam bilmiyorum. Şimdi girip bakacağım. Ezan okuyor. Şimdi hemen kadınlar bölümünde bir yer bulup namaz kılmaya geçiyorum. Şurada bir yerde oturacağım. Burası Mescid-i Nebevi'nin içi. İç kısmında buradaki kapılardan giriliyor. Ama bu kısımdan erkekler giriyormuş. Ben girmeye çalıştım. Kadınların yeri şu tarafta. Arkadan dönüp gideceğim şimdi. Peygamber Efendimiz vefatımdan sonra benim mescidimi ziyaret eden beni sağlığımda ziyaret etmiş gibi olur buyurmuş. Çok şükür nasip oldu. İnşallah isteyen herkese nasip olur. Şimdi ben kadınların giriş bölümünden içeri gireceğim. Hey. <laughs> Buradan yani kadınlar girişine doğru gidiyorum. Herkes burada namaz vaktini bekliyor. Çünkü Kur'an-ı Kerim okuyor. Kimi gruplar e, mescidin bu avlusunda oturup grupların Mescid-i Nebevi'nin önemini anlatıyorlar. Yapılan tadilatları, tamiratları, tarihini. İkindi namazını kıldık, akşam namazı vakti gelecek. O yüzden burada insanlar akşam namazı vaktini bekliyor. Nebevi, Peygamber Efendimizin Medine'ye göçüp Medine İslam Cumhuriyeti'ni kurduğu zaman inşa ettiği ilk mescit. Burası İslam'ın genişlemesine siyasi bakımdan da çok önemli. Peygamber Efendimiz burada birçok siyasi toplantılarını, siyasi görüşmelerini, hutbelerini bu mescidin içinde vermiş. Mescid-i Haram'da da, Mescid-i Nebevi'de de içeri girdiğiniz zaman ayakkabılarınızı çıkartıyorsunuz. Yanınıza bir poşet getirirseniz poşette elinizde muhafaza edersiniz ya da kenardaki Ayakkabılıklara koyarsınız. Burada da zemzem suları varmış. Ben sadece Mekke'de var sanıyordum. Demek ki buraya da zemzem suları gönderiliyor. Burası Mescid-i Nebevi'nin kadınlar bölümü. Şöyle etrafı göstereyim. Ama daha çok tarihi bölüm, işte Peygamber Efendimiz döneminden kalma sütunlar vesaire. Bunlar erkekler tarafında. Buradan çok görünmüyor ama yine de Peygamber Efendimizin mescidindeyiz. Allah'ım isteyen herkese gelmeyi nasip etsin. İç kısımlar genelde Mekke'de de Medine'de de aynı. Çok fazla klima sistemi kullanıldığı için aşırı derecede soğuk oluyor. Eğer gelirseniz üstünüze mutlaka örtecek bir şeyler alın. Giriş kısmında da şöyle e, soru sorma, merak ettiklerinizi sorma alanları var. Oradaki insanlar yardımcılar. Şurada renkli giyinmiş olanlar sorulan sorulara cevap veriyor. Ama galiba sadece Arapça konuşuyorlar. Merak ettiklerinizi sorun vesaire şeklinde bakın. Böyle burada yazıyor. Hatta Türkçe'de. Yeni bir günden herkese selamlar. Ben bugün taksiyle otelimden çıktım. Mescid-i Nebevi'ye gidiyorum. Peygamber Efendimizin mescidine. Bugün Allah nasip ederse Peygamber Efendimizin kabrini ziyaret edeceğim. Peygamber Efendimizin kabrini, yani Ravza-i Mutahhare'yi ziyaret edebilmek için Nusuk diye bir program var, uygulama. Oradan randevu almanız gerekiyor. Bu korona döneminden sonra başlamış randevu ile girişler. Randevu alamazsanız giremezsiniz. E, ve bir kez girdiğiniz zaman, bu randevuyu aldığınız zaman bir yıl boyunca bir daha giremiyorsunuz. Benim de saat tam onda. Şimdi hemen koşup yetişmem lazım. Burası otuz sekiz, otuz dokuz, kırkıncı kapılar. Peygamber Efendimizin ravzası burada. Gördüğünüz gibi yeşil kubbe burada. Nusuk randevularınızı buradaki görevlileri gösterip kadınlar otuz yedinci kapıdan, erkekler kırk birinci kapıdan Peygamber Efendimizin kabri şerifini ziyaret etmeye girebiliyor. Ee, Peygamber Efendimizin kabrini ziyaret ettikten sonra hemen Ravza'nın ön tarafına doğru Cennetül Baki mezarlığı var. Cennetül Baki mezarlığında başta Hazreti Ayşe olmak üzere birçok sahabe, Peygamber Efendimizin birçok diğer eşleri Cennetül Baki mezarlığında yatıyor. Ama Arabistan'da kadınların mezarlığa girmesi yasak. Bunu Peygamber Efendimizin bir hadisi üzerine kadınlar burada mezarlıklara giremiyor, ziyaret edemiyor. Ben de ziyaret etmek istedim ama edemedim. Şimdi şöyle bir market arıyorum etrafımda. Marketten bir şeyler alıp yiyeceğim. Öyle dolanıyorum etrafta.
Medine'de böyle ee, bisiklet kiralayıp Kerim uygulamasından bisikletle şehir turu yapabiliyorsunuz. Şimdi ben bir süpermarket tabelası gördüm. Süpermarkete gideceğim. Böyle etrafta küçük küçük hediyelik dükkanlar var. Bir market bulursam çok sevineceğim. Şöyle bir mini markete geldim. Yiyecek bir şey almam lazım.
دي بكام؟ دي بكام؟
Ufak bir market.
ازاي بقى ديت بقى؟
Tabii ki de sadece adamlar var ve ben. Şurada simit gibi ekmekler var. Onlardan alacağım. Marketten bir şeyler aldım. Mini marketten. Bayağı da pahalı. Ve şimdi yürüyorum. Oturacak bir yer arıyorum aslında. Mescid-i Nebevi'nin de Mescid-i Haram gibi o kadar çok kapısı var ki. Bazen hangi kapısından girdiğimi şaşırıyorum. Normalde ilk geldiğim günde böyle kenarlarda çok güzel oturulacak banklar vardı. Şimdi ben o tarafta olmadığım için bu bankları da göremiyorum. Böyle şehirde dolanıyorum. Birazdan namaz vakti gelecek. Bir yerde oturup şu elimdekileri yiyip daha sonra Mescid-i Nebevi'ye gideceğim. Ve orada öğlen namazı vakti gelmiş olacak. Dışarıda oturacak bir yer bulamadım. Ben de zaten namaz vakti yaklaştığı için Mescid-i Nebevi'ye geldim. Dış kısmındayım, içeriye girmedim. Marketten bir tane sandviç aldım. Bir tane meyve suyu, bir tane kruvasan aldım. Şimdi Suudi Arabistan'da yani Türk parasına göre düşününce gerçekten fiyatlar yani çok ucuz değil. Çünkü T L çok değersiz. Bir riyal on T L olarak geçiyor. Yani ben bu sandviç elli riyal. Yok. Ha, evet elli riyal. Yok beş riyal yani elli T L. İşte toplamda hepsine üç tane şeye doksan riyal verdim. Ay pardon dokuz riyal verdim. E, toplamda üçüne dokuz riyal verdim. Yani doksan lira vermiş oldum. Yani e, fiyatları onunla çarpınca böyle bayağı pahalıya geliyor maalesef. T L'nin değerli olmasından, değersiz olmasından kaynaklı. Maalesef T L'nin değersiz olmasından kaynaklı.